Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir stil videosuyla daha burada kanaldayım. Bugün birlikte kaban stil ipuçlarını konuşacağız. Hazır karlar başladı. Havalar iyice soğudu. Gerçekten kış kendini hissettirmeye başladı. Evet, biz çok fazla sokağa çıkamıyoruz ama mecburi ihtiyaçlarımız ve çalışan bir takım kesimimiz olduğu için kaban giydiğimiz, sokağa çıktığımız zamanlar var. Bir de bu YouTube videoları biliyorsunuz ki çok zamansız. Yani bunu bugün değil, bunun önümüzdeki kış, ondan sonraki kışta değerlendirebileceğiniz stil ipuçları. Bunlar evrensel stil ipuçları olacak. Dolayısıyla da böyle bir içerik hazırlamak istedim size. Daha fazla uzatmıyorum. Hemen başlıyorum. Şimdi öncelikle bugün bu arada burada gerçekten kaban olan kabanlardan bahsedeceğiz. Palto, kaban standartlarındaki dış giyimden söz edeceğiz. Parkalar, yağmurluklar, gocuk tarzı dış giyimlerden burada söz etmeyeceğiz. Onları zaten biz soğuk havaya maruz kaldığımız zamanlarda kullanıyoruz. Dolayısıyla o bizim zaten günlük stilimizde eğer basit giyim tarzını benimsemediysek çok yok. Dolayısıyla hani bu birazcık daha şık olmak, hani birazcık daha böyle standardın dışında ya da tarzınız kesinlikle casual'dır ya da klasiktir. O zamanlarda kullanacağınız tarzlar olacak. O yüzden hep iki tane kaşe kaban üzerinden üzerinize kullanabileceğiniz aksesuar çeşitliliğinden bahsedeceğim. İlki benim yaklaşık 4 sezon önce Gusto'dan edindiğim yün kaşe bir kaban. Hemen giyiniyorum. Bu ayak bileğine kadar uzanan, evet giyindim <laughs> galiba. Bu ayak bileğine kadar uzanan bir kaşe kaban. Gördüğünüz gibi burada hemen bir benim tarzımın vazgeçilmezlerinden biri olan bir broş var. Bu geyikli broşu size birkaç kere daha göstermiştim. Bu oldukça büyük bir broş gördüğünüz üzere. Bu kadar büyük ve geniş yakalarda bu tarz broşları kullanmakta her zaman daha çok fayda var. Bu inanılmaz kalın bir kaban. Yün olduğu için. Gerçekten böyle kar yağarken falan giymek lazım. <laughs> Hafiften terlemeye başladı bile giyer giymez. Ve böyle üst üste gelerek kapananlardan. Mikrofonumu kapatmayayım. Beli kuşaklı bir kaban. Olmazsa ekrana ben boydan nasıl göründüğünün bir fotoğrafını mutlaka koyarım buraya. Şimdi bunu nasıl kullanıyorum ben? Bunu her şeyden önce eldivenler, şu tarz bu bilek içi giyilen şunlarla çok rahat kullanabilirsiniz. Bunlar birazcık daha sporlaştırıyorlar bu arada. Hani böyle bir şeyle kullanabilirsiniz ama daha klasik kullanmak isterseniz şöyle içi kürklü, hani gerçekleri eldiven kullanmak istemezseniz kullanmayın tabii ki ama gerçekleri eldivenlerden rahatsız olmuyorsanız böyle bir eldivenle kullanabilirsiniz. Ya da suni deri bu tarz içi daha polar olan şöyle eldivenlerle de çok rahat kombinleyebilirsiniz. Gayet şık ve hoş görünüyor. Birinci önerim bunlarla kullanmanı. Tarz böyle kalın ve kaşe kabansa böyle kullanmanı. Şöyle büyük, gerçekten battaniye gibi sizi saran. Mikrofonla bayağı bir zor olacak ama hani şöyle. Broşu bu arada bu şallarınıza da takabilirsiniz. Yakaya takmak zorunda değilsiniz ya da benim şu anda yaptığım şekilde de yapabilirsiniz.
Bu şalları belinize kemer gibi de dolayabilirsiniz. Kaban üzerine takılan kemerler gerçekten çok şık duruyor. Şöyle ben öneririm size böyle bir tane süslü, bir tane de böyle dümdüz kemer edinmenizi. Ben şimdi bu düz olan kemeri kullanacağım. Çünkü kabanımın rengi zaten hani bana şu tarz çok daha fazla gidiyor. Kalın belli olduğum için hani şöyle bir şey kullanmak benim için çok daha mantıklı oluyor. Peki bunları kullanırken mutlaka şapkalar. Mutlaka şapkalarla kullanın derim. İlk işim Fransız beremi takmak oldu. Bu zaten bunun rengine göre almıştım ben. Bir çıt koyu, bir çıt açık. Bu da çok güzel bir uyum sağlıyor. Birebir aynı renk. Biraz böyle çiğ, çiğ durabiliyor ama böyle ton farkı olması düşünülmüş bir tarz bu. Dedirtiyor. O yüzden aklınızda olsun. Şu tarz şapkalar bu tarz kabanlarla gerçekten çok güzel oluyor. Çok öneririm bu tarz şapkalar kullanmanızı. Bu böyle bir de hani farklı da bir havada veriyor. Mesela şu eldivenle de kullanırsanız hem bunun buradaki pomponu hem bunun buradaki pomponu falan daha aynı dili konuşur. Bir de hani üzerinizde kumaş çeşitliliğine özen gösterin. Yani deri bir eldiven, kaşe bir kaban. İşte bunun bu birazcık daha böyle nasıl bir yapısı var, nasıl anlatılır? Daha hasırla kumaş arası bir yerde duran bir kumaş bu. Biraz daha telalı, kalın, sert bir kumaş. Dolayısıyla bu üç kumaşı bir arada kullanmak çok daha mantıklı olur. Şapka kullanıyorsanız şal kullanımınıza biraz dikkat edin ya da içinize benim gibi böyle boğazlı bir şey giymiyorsanız. Kemerimi çıkaracağım artık zaten. Kadraja hepsi aynı anda sığmıyor da. Galiba ayakta çekmem <laughs> gerekiyordu bunu. Şimdi size hepsini aynı anda yaptığım stil hazırlayacağım. Bu arada kabanımı değiştireyim. Bu da Atlas Campüs'ten edindiğim kabanlarımdan bir tanesi. Gördüğünüz gibi bunda da bir broş var. Bunda çok daha gösterişli bir broş var. Bu bir kuğu. Şimdi bu birazcık daha diğerine göre, diğeri çok daha böyle şeydi. Bu daha ceket gibi oturuyor. Hem omuzlara hem vücuda böyle daha sıkı sıkı oturan bir kaban modeli bu. Dolayısıyla bunda bir çıt daha böyle şeylere gitmekte fayda var. Daha klasik bir yere doğru bunu taşımakta fayda var. İçinizde elbise ve ayağınızda da çizme olursa çok daha elegan görünürsünüz. Şöyle bir şal kullanın. Şöyle bir hale getireceğim bunu. Da şöyle tek taraflı yapalım. Şöyle kullandıktan sonra bu defa ben kabanın kendi kuşağını kullanıyorum. Şöyle bir görüntü elde. Şimdi saçımı şöyle yandan hale getireyim. Gördüğünüz gibi gri burada farklı bir havaya taşıdı beni. O yüzden gittim gri olanı seçtim. Hani şunu da kullanabilirdim. Daha hani aynı dil olsun diye. Ama hayır. Biraz da güzel görünen bir şey. Ve şu şapkaya gittiğim takdirde Çok elegan, çok stil sahibi. Hem de birçok şey, hem broşu kullandım, hem şalımı kullandım, hem şapkamı kullandım. Bir tek kemerimi kullanmadım. Böyle bir görüntüye çok rahat ulaştım. İçimde de bir elbise ya da etek ya da ayağımda bir deri çizme gerçekten çok şık görünüyor. Bunda şunları artık kullanmanızı çok önermiyorum. Bunlar daha biraz artık bunda spor kalıyorlar. Bunda daha bu tarz eldivenleri giderseniz şöyle çok daha hoş görünecektir. Şöyle göstereyim. Ya da gene böyle Fransız beresi. Şöyle bir görüntü. Bunun yeşili olursa çok daha iyi olur her zaman. Ya da gri. O da gri olabilir. Bu şekilde bir dil konuşursa gerçekten çok şık, çok elegan görünebilirsiniz. Gerçekten çok sıcakladım. <laughs> Açık alanda kaban çekmekte çok zormuş. Umarım verdiğim stil ipuçları hoşunuza gitmiştir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat 18'de yeni bir videoyla burada kanalda oluyorum. Eğer sizler de burada benimle birlikte olursanız ben amacıma ulaşmış, sizlere ulaşmış olurum diyorum. Ve yeni bir videoda burada kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın.